Merhabalar efendim. Kusura bakmayın, canlı yayına geçmem biraz vakit alıyor çünkü rejiyi de kendim yapıyorum. O yüzden sizi bekletiyor olabilirim. Bu kasıtlı değil. Benim teknolojik beceriksizliğim ve rejinin gerçekten de dikkat ve emek isteyen bir iş olması. Şimdi Başkan Erdoğan siyaseti bırakacağını söyledi. Sevinenler oldu, üzülenler oldu. Bununla ilgili benim şahsi bir tecrübemi sizlerle paylaşacağım. Ee, diyeceksiniz ki ne bu? Benim meslek hayatımı da çok ilgilendiren bir şeydi. Ve ünlü iş adamları, belirli kesimler, iş dünyası, medya dünyası. Hani bu derler ya, hani yukarıda bir oluşumlar var, onlar aslında her şeyi biliyor, dünyayı, Türkiye'yi idare ediyor falan. Belki de öyle diyebileceğiniz bir şey bu. Öyle bir bana iki bin on dört yılında e, bir büyük, bir önemli insan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyaset hayatının, Cumhurbaşkanlığı süresinin geleceği hakkında bilgi vermişti ki zannediyorum doğru çıkıyor. Tam on üç sene sonra hem de. Şimdi bunu konuşacağız. Ee, Erdoğan'ın önce bir sözlerini hatırlayalım mı? Duygulananlar oldu. Acılı müzikler döşendi. Siyaseti bırakıyor mu acaba? Bir bakalım hep birlikte. Şuradan bakın bunu koyalım. Yani beceremiyoruz derken bunu kastediyoruz efendim. İzledik, yapmışlar.
Yasanın verdiği.
Emeklerine, ellerine sağlık efendim. Hemen şunu bir kapatalım. Evet. Şimdi iki bin dokuzdan beri siyaseti bırakıyor diyen izleyicimiz Altan Bey haklı. Ben şimdi bir hafızanızı tazeleyeyim. iki bin dokuz diyor ki iki bin on birde Allah ömür verirse son benim milletvekilliği adaylığımdır diyor. iki bin on bir, iki bin yirmi dört, on üç sene geçti. iki bin on iki Büyük Kongre'de son kez genel başkanlığa aday oluyorum diyor.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte milletten kendi adımıza son kez oy istiyoruz diyor. iki bin yirmi dört bu seçim benim için final diyor. Titreyen bir ses, dolan gözlerle. Şimdi ben o önemli anımı anlatıyorum sizlere. iki bin on dört yılı Star T V'de sabah kuşağını yapıyorum. Karşımda o zaman sabah kuşağında Fatih Portakal var. O zaman Fox T V'de sabah yapıyor. İrfan Değirmencioğlu, hani en son Halk T V'de ana haber okuyan. O da Kanal D'de sabah kuşağını yapıyor. Çok başarılı. Üçümüz de çok çok iyiyiz. Reyting savaşında hep birbirimizi geçiyoruz filan. Süper kaliteli bir televizyon var o zaman Türkiye'de. Ee, iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu efendim. Ben şu an bulunduğum yerdeyim. Yaz tatili bitmek üzere. on beş gün sonra geleceğim. Eylül'e hazırlanacağım. Ağustos ayında olmuştu. Ee, baş-, Cumhurbaşkanı seçilmişti ilk kez Recep Tayyip Erdoğan. Bir telefon geldi bana. İki hafta sonra İstanbul'da işe başlayacağım. Yüksek yerden, Star T V'nin yüksek yerlerinden. O zamanki program müdürü Recep Bey. Soyadını hatırlamıyorum, bulunur ama iki bin on dört yılında. Bana ne dedi biliyor musunuz? Yeni yönetim yorumlu haber istemiyor. Yeni yönetim dümdüz haber istiyor. Seni çok seviyoruz. Reytinglerin de çok iyi. Bak şu laf çok önemli. Ama Cumhurbaşkanı'nın on üç sene daha siyasette olacağını tahmin ediyoruz. Bizim on binlerce çalışanımız var dedi. Lafı duydunuz mu? Yıl iki bin on dört. Yüksektekiler o zaman Star T V Ferit Şahenk'in diyor ki Cumhurbaşkanı'nın on üç sene daha görevde olacağını tahmin ediyoruz. On binlerce çalışanımız var. O yüzden yorumlu haber istemiyorlar, yaptırmıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz dediler. on üç sene ne yapar iki bin on dördün üzerine? iki bin yirmi yedi yapar. Aşağı yukarı böyle oluyor değil mi şu anda? Yani demek ki iki bin on dört yılında tam on sene önce, on sene önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne kadar iktidarda kalacağını çok büyük iş adamları, kanaat önderleri biliyor. Bu bir plan mı? Her şey aslında önceden belirlenmiş ve herkes bunun bir aktörü mü? Bana bu dendi. Ben de böyle yaşadım. O günden sonra da zaten haber okuyamadım. Yorumlu haber istenmiyor denildiğinden beri. Bu da benim bir bilgimdir. Bu sözü bana söyleyen de Recep Bey'dir. O dönem Star T V'nin haber e, başka şey program müdürü, sorumlusu efendim. Bakalım göreceğiz. Allah ömür verirse göreceğiz. Bu gerçekten seçimlere, yani seçim dönemecinde son bir çaba mı? Ki ben e, Cumhurbaşkanı ne demek? Cumhur, halk. Halkın başkanı. Hatta başkan. Yani devleti temsil ediyor.
E, partisini övmesini ve destek istemesini e, yerel seçimlerde özellikle anlamlandıramıyorum. Yerel seçim halka hizmet eden, seçimlerle gelen, atanarak gelen değil, yol, su, elektrikten sorumlu olan insanlar değil mi? Belediye başkanlığı seçiminden bahsediyoruz. Şimdi senin partin bana hizmet vermeyecek mi? Ya da ben başka partiyi arzu ediyorum, onu seçsem ne olacak? Şimdi partizanlık, siyaset yerel seçimlere yakışmıyor. Tamam, bırakın küçük başlar yapsın. Ama artık devleti temsil eden, devletin en başındaki isim, o Budist'i de temsil eder, Müslümanı da. O C H P'liyi de temsil eder, M H P'liyi de, A K P'liyi de. Devleti temsil eden Cumhur, halkın başkanı dediğimiz is, ismin partisini artık kim? Cumhurbaşkanı da değil, başkan biliyorsunuz. Bu kadar partizanlık yapmasına ihtiyaç yok. O daha ağır ve yüksek bir yerde artık. Anlatabiliyor muyum? Ama bizde roller çok karışık. Geçen gün Mansur Yavaş'ın bir hareketini çok beğendim. Bir kadın onun elini öpmek istedi. Mansur Yavaş dedi ki biz sizin hizmetçiniziz. Doğru kardeşim, bakın. Atatürk'ün devletçilik ilkesi ne diyor biliyor musunuz? Seçersin, devlet sana çalışır. Onlar bizim memurlarımız. Nasıl postaneye gidiyorsun, devlet memuru var orada gişede. Ne bileyim adliyeye gidiyorsun bilmem ne. En küçük memur nasıl senin elemanınsa en büyük memur da senin verginle ömür boyu çok yüksek maaşlar alan senin elemanın kardeşim. Devletçilik ilkesi böyle bir şey. Ama biz aşırı biat. Abiciğim, abla, boynum kıldan ince kafasıyla hakkımızı bilmeyerek böyle her şeye bir böyle eziklik, böyle bir hayranlık, bir bir şeylik sokarak hakkını bilmeyen de hakkını arayamıyor. Bu durumlara düşmüş. Bir koyun sürüsü haline gelmiş. Medyadaki böyle uyuz uyuz kim kimi öptü, kim kimi dövdü, kim ne kadar koştu. Hadi yemek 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 yemek. Ulan sen süpermarkete gidip sepetini doldurabiliyor musun da günde yedi yirmi dört yemek programı seyrediyorsun? Kuzu etleri, bonfileler havada uçuşuyor. Gözünüzü sevdiğimin ülkesi. Sen evine süt yumurta alamıyorsun. Soğan domates alamıyorsun. Geç proteini. Seyret bütün gün kuzu eti pişiyor. Bonfile ama öyle uyuşturulan abuk subuk bir tane kültür, bir tane sanat, bir tane bizi şuradan şuraya taşıyacak hiçbir şeyin olmadığı böyle bir televizyon olduk. Neyse, uyuşturulan bir millet biat kültüründe. Başkan partizan olamaz. Yerel seçimlerde hiç olamaz. Devletçilik ilkesinde devletin her kademesinde çalışan insanlar bizim gani gani hani milletvekillikleri bittikten sonra ölene kadar, öldükten sonra da karısına, bacısına, çocuğunu ödediğimiz e, o büyük maaşlarla milletvekilleri bizim vekilimiz. Yani elemanımız. Tapu Kadastro'daki, P T T'deki, adliyedeki adam gibi farkı yok.
Bunu bir öğrenebilsek, neyi hak ettiğimizin farkına varsak ve beklentimizi, irademizi öyle kullansak. Ama yok. Geçiyoruz efendim. Bakalım işte demiştim iki bin on dörtte bana denilen on üç sene sonra on üç sene e, Cumhurbaşkanı olacak. E, yorumlu haber istemiyor. Bizim on binlerce çalışanımız var. O zaman e, Ferit Şahenk'ti sahibi Star'ın. Siz hesap edin, doğru bir tespit olabilir mi? Acaba devletin önde gelenleri, büyük iş adamları kimin ne kadar siyasette, kimin ne kadar e, iş dünyasında kalacağını önceden bilip de hayatımızı biz bilmeden planlıyor mu? Geçelim bir başka habere. Arda Turan safmış, haberiniz var mı? <laughs> Dün biliyorsunuz bu e, Denizbank davasında bu faiz, para kiralama, bildiğin tefecilik yani, süslü konuşmaya gerek yok davasında. Ben biraz safım Hakim Bey gibi talihsiz bir açıklaması oluyor safa. Şimdi e, bu kadın, açık ve net konuşayım mı? Güzel olmasa, bu kadın iş bilir olmasa ne Fatih Terim ne o kadar futbolcu ne Arda Turan bu kafalara gelip de bu parayı emanet etmez. İki, klasik yöntemdir. Üç kuruş ister, beş kuruş verir. Beş kuruş ister, yedi kuruş verir. Sonra yüz kuruş ister, hiçbir şey vermez. Klasik dolandırıcı yöntemidir bu da. Kardeşim sen bu kadar milyon dolarların varken paraya niye bu kadar tamah ediyorsun? Bir izleyelim onun e, dün adliyeye gelişini.
Günaydın efendim. Hayırlı cumalar.
Günaydın, nasılsınız?
Çok nereden
Mahkemeye ilişkin bir şeyler söylemek
Ama kapı, kapıya dikkat et. Şey, arkana dikkat et. Arkanı kolla.
Arkadaşlar duruşma var. Sessiz olun, duruşma var.
Evet, sözleri ben hatırlatayım size. Hemen söyleyeceğim Arda Turan'ın sözlerini, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Ben faiz almam. Ben fon diye parayı yatırdım. Yapma ya. Fon. Bir tek Arda Turan ve Fatih Terim'e açılmış özel bir fon. Böyle Türkiye'de üç tane futbolcuya fon açmışlar. Gel bu para kiralamak, bunu sana niye böyle uzay e, yirmi katı, otuz katı, on katı veren fonlar açılıyor? Kimseyi kandırma. Ben yatırım konusunda belli olduğu gibi safım. Yani safı oynamak tabii bu durumda ne diyeceksin? Ben aç gözlüyüm. Allah, bizim kedi girdi. Ben aç gözlüyüm, parama para katmak istedim. Bu tefecilik, para kiraladım. Bunu mu diyeceğim? Paramı kiraladım mı diyeceğim? Diyemeyeceğim.
<coughs> Ben paramı aldıktan sonra Seçil Erzan'ın yatıp yatmadığı önemli değil. Paramı alırsam hiç yatmasın. Ona da sen karar veremezsin. Buna Türkiye Cumhuriyeti Devleti karar verir dolandırıcılara ne yapacağına. Şimdi efendim, safım itirafı mağdurlardan birinin Seçil Erzan'la üç milyon dolarlık işlem için yaptığı gayri resmi eşantiyon kağıdına yazdıkları teslim belgesini getiriyor. Ya çok komik ya. Spor dünyasının ünlüleri kat be kat para, Türkiye'de görülmemiş bir kazanç, rant, ben aç gözlüyüm diyemeyen ben safım diyor. Sonra da maçta hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta Bodrum'da Bodrum Spor'la Seçil Erzan tezahüratını duyunca da maalesef efendim şu hale geliyor. Bu hale geliyor. Seyirciyi bağıracak hale geliyor. Evet efendim. Görüyoruz. Bir saflık göremiyorum. Ben niye Seçil'i duyunca bu kadar çıldırıyorsun? Güzel kadın. Bakın bu bankacılar, işte e, satış danışmanları, emlakçılar. Ben hep böyle güzel, hoş şey kadınlardan seçilir. Dişi kadınlardan seçilir. Onlar çünkü zaten bir erkeği ne baştan çıkarır? Para ve kadın değil mi? İkisi bir arada olunca senin parana biri on veriyoruz deyince de ben safım ayağına yatmak kolaydır. Çünkü ben aç gözlüyüm demek zordur. Şimdi para kiralayanın hiç mi suçu yok? Söylesenize. Bu iş tefecilik belli. Parayı kiralayanın suçu yok mu? Şimdi sadece mağdur değil Arda Turan. Parasının peşinde ama mağdur değil. O da bir suça eşlik etmiş bulunuyor. Onun yaptığı da illegal bir şey. Resmi bir yapılandırma olmayan, e, tamamen kayıt dışı, iki yüz elli altı seneyle yargılanan bir kadının resmen turnikesine girmiş, onunla işbirliği yapıyor. Arda Turan aslında parasını geri alamadığı için onun kurbanı durumunda. Aslında Arda Turan onun ortağı. Aynı paradan nemalanan, aynı paranın işte bilmem kaç katını almayı planlayan ve daha önce almış yemleme yöntemiyle. Hani birinden beş lira borç istersin geri verirsin, on lira istersin geri verirsin, yüz bin istersin geri vermezsin. Böyle güveni kazana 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 en son bu paralara yapıştırmış kadın. E şimdi sen bu parayı kazansaydın susacaktın.
Oh, milyon dolarlarıma milyon dolarlar kattım diyecektin. Ne aldı? İş kötü gidince sen mağdur mu oldun? Hayır, sen suç ortağısın. Bu da böyle biline. Çünkü sen de para kiraladın. Tefecilik tek taraflı bir eylem değildir. Hani nasıl mafyaya başvuran tek taraflı bir şey yapmıyor? Mafya suçluysa başvuran da suçlu. Tefecilikte de kardeşim. Tefeci orada para kiralıyor. İllegal bir şey yapıyor. Parasını kiralatan da suçlu. Kusura bakmayacaksınız. Mağduru da geçeceksiniz. Bu risk. Neydi o? Midyat'a pirinçe giderken evdeki bulgurdan olmak. Ee, bunu o zaman düşüneceksin. Kardeş benim milyon dolarlara niye beş on katını versin bu kadın üç beş günde? Diyeceksin kendi kendine. Biz parayı o kadar kolay kazanamıyoruz ya. Ama haydan gelen uya gidiyormuş demeyse ki. Değil mi? Mağdur edebiyatını boş verin, safımı da yemezler. Biz yani Arda'nın az mı kovboy filmlerini seyrettik? Berkay'la şarkıcı, karısıyla silah çekmelerini. Zaten bir sporcunun nasıl bir İbrahim Tatlıses sanat dünyasında bir sanatçının adı silahla, kadın yaralamakla bilmem neyle geçince yapıyorsun. Bir sporcunun da adı silahla bilmem neyle, gece kulübüyle, hadiseyle, para kiralamakla, tefeciyle geçince de ee diyorsun yani. Bir de Bodrum Spor seyircisine dümdüz gidince böyle sporcu olmaz olsun. Aman aman. Bu arada Eylem Tok meselesine gelelim efendim. Eylem Tok meselesi öyle bir mesele ki böyle Amerikan C S I filmlerini aratmıyor. Şu kanıtlandı. Hep ben biliyorsunuz ben bir haberi verirken iddia ise iddiadır. Netleşene kadar iddiadır. Netleşti. Hani diyorduk ya olay yerinden telefon toplamış. Gerçekten toplamış. Hem telefonu çalınan çocuk konuştu. Bu bırak yani ambulansı aramayı, telefon topluyor. Hem telefonu çalınan çocuk konuştu. Benim telefonumu almış dedi. Hem eşi, eski eşi, yani kaza yapan T C'nin babası, o telefonu emniyete, emniyet müdürlüğüne gitti teslim etti delil diye. Demek ki onun eline geçmiş. Türkiye'de bırakmış telefonu, bir şekilde söylemiştir. Hem de çocuk itiraf etti efendim. Benim telefonumu çaldılar dedi. Ya sen ambulans arama, bir de onlar arayamasın. Niye? Kadın orada planlamış yurt dışına kaçacağını. Onlar polisi ve ambulansı ararlarsa havalimanlarına bir an önce bildiri gidecek. O bildiride ne olacak efendim? Ee, biz havalimanına e, ablukaya aldık, işte bülten çıkarttık, bunun yurt dışına gidişi yasaklandı gibi şeyler olacak. E, bunun olmaması gerektiği için diyor ki ben vakit kazanayım. Zaten çok akıllı, bak yirmi üç otuzda kaza alıyor. Saat ikide havalimanında, saat üçte check-in yapıyor yani. Bu büyük hız, büyük plan, büyük proje. O <clears throat> oğluna yardım eden çocukları da evlerine bırakıyor.
Telefonları niye topluyor? Hava polise haber verilirse plakadan çat diye çıkacak kimin kaza yaptığı. İşte polis noktalarına ki en iyi havalimanında çalışır o. Haber verilmesin diye izleyelim. Bakalım ne demiş.
Burada telefon elimden alındı. Ya kim aldığını bilmiyorum açıkçası çünkü karanlıktı ve göremiyordum. Ya, ama sıcağı sıcağına olan şeyler bunlar yani. Büyük ihtimalle aileden biri almıştır diye düşünüyoruz. Ee, ondan sonra telefonum alınıyor. Ben tabii o etkiyle kalkınca arkadaşımı görünce telefonumu unutuyorum. Doğal olarak. E, gerisini de hatırlamıyorum zaten açıkçası. Ee, ondan sonra teyzem bana ulaşmak için beni arıyor telefonla. Beni aradıktan sonra telefona biri çıkıyor. Bayan, bayan bir hanımefendi çıkıyor. Ee, o konuşunca işte siz diyor kimsiniz?
Bir daha izleyelim mi? Açık açık söylüyor çünkü.
Bizi aldık, dönüş yolundaydık. Ee, araç arızalandı. Arızalanınca biz emniyetli bere çektik. Üç tane A T V'yi de emniyetli bere koyduk. Sonra Oğuz abim dedi ki yani karşıdan gelen dedi görsün diye A T V'yi ters çevirdi. Flaşörleri de en arkaya geçip yaktı yani. Görmemeleri imkansız gibi bir şey. dört beş tane araba geçti. Onlar fark etti zaten. Yavaşladı. Bir tanesi galiba durdu işte bir ihtiyacınız var mı diye bunları da sordular bize. Ama o çok süratli ve hızlı olduğu için göremedi büyük ihtimalle. Direkt yapıştırdı yani. Ama bilmiyorum yani. Sadece dediğim gibi farları gördüm, sonrası yok bende zaten. Ya onlara dair açıkçası pek bir şey hatırlamıyorum. Çünkü kafamı vurdum, darbe aldım kafama. İşte sadece arabanın çok süratli olduğunu hatırlıyorum. Çarpmanın etkisi zaten savrulduk biz. İşte bir tek beyaz ışığı gördüm. Öyle söyleyeyim size. Arabanın farlarını. Görmemle vurması bir oldu zaten. Öyle söyleyeyim size. Daha sonrasında yardım istemek için telefonumu çıkarmıştım. Telefonumu çıkardığım zaman şifremi hatırlayamadım o an. Yüz kilidiyle açmaya çalıştım. Açıldı telefon. O sırada telefon elimden alındı. Ya kim aldığını bilmiyorum açıkçası. Çünkü karanlıktı ve göremiyordum. Ya, ama sıcağı sıcağına olan şeyler bunlar yani. Büyük ihtimalle aileden biri almıştır diye düşünüyoruz. Ee, ondan sonra
Efendim telefonu elinden alınmış. Telefonu elinden alınıyor. Yardım istemek için çıkarıyor. Bilinci yerinde ama tabii kazanın sersemliği var. Telefonun şifresini hatırlayamıyor. Çok normal. Giremeyebilir. Telefonu aileden biri aldı diyor. Kim olacak ki? Şimdi babanın filan orada olmadığını düşünürsek, bakın dün bir de şöyle bir gelişme var. Çok önemli bir ayrıntı. Baba. Yani Eylem Tok'un eski eşi e, Tahsin Arslan'dı bu e, beyefendinin, kaza mağdurunun adı.
E, telefonu dün özel şoförüyle Eyüp Sultan Asayiş Büro'ya teslim ettiriyor. Yani Eylem Tok yurt dışına kaçarken telefonu eski eşine bırakmış veya siteye veya evine. Sonra ona demiş ki al o telefonu oradan. Eski eşi de adalete teslim ediyor dün. Eyüp Sultan Asayiş Büro'ya e, Tahsin Arslan'ın az önce izlediğiniz Tele bire de teşekkür edelim görüntü için. Teslim ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Yaralının telefonunu almak ya. Düşünebiliyor musunuz? Bu cinayet artık yani. Bu cinayet. Hani ambulans aramadın, kaçtın, ne bileyim şuurun kapandı ki bu insanlık değil. Telefon almak soğukkanlılık ister. Allah korusun, Allah vermesin. Başına böyle bir şey gelse, şunların bir telefonlarını toplayayım da oradan da havaalanına basarız. Sonra bunlar aklına gelir mi ya? Bavulu bile toplamış. Oğluna bavul toplamış. Bir daha izleyelim. Bakın oğluna bavul toplamış ya. Görüyorsunuz. Oğlunun bavulu var yani. Bagaj boy bavuluyla geliyor buraya. Olacak iş mi ya? Demek ki bu kadın hem telefonu alıp hem bagajı hazırlayıp hem diğer çocukları eve bırakıp saat yirmi üç otuzda olan kaza iki saat içerisinde kendini havalimanına atıp Mısır'a niye gidiyor biliyor musunuz? Şimdi buradan Amerika'ya gitse çok dikkat çekecek ama Mısır'dan her dakika gidebilir. Mısır zaten iki saat uçuşta. Zırt diye gidiyorsun Mısır'a. En yakın yurt dışına kendimi atayım. Zaten çocuğum Amerikan vatandaşı, Amerikan vizesi var. Biz her türlü uçarız diyor ve başarıyor. Hani Türkiye'ye gelecekti, hani teslim olacaktı, hani öleceğini bilseydi gitmezdi. Külliyen yalan. Şimdi kırmızı bültenle aranıyorlar efendim. Bu işin sonu neye varır bilmiyoruz. Benim aslında incelemek istediğim bir dosyam daha var. Bunu çok istiyorum incelemeyi, sizlerle paylaşmayı. Bu taciz dosyası. Çünkü artık çocuklarla evlilik, çocuklara taciz normalleştirildi memlekette maalesef. Adam gayet rahat. Bir ortaokul çocuğu beni bir kadından daha çok tahrik eder diyor. Yarın da bu konunun içinde olduğu başka bir yayın yaparım. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Ta- abone olmanızı çok istiyorum. Çünkü bu yayını bakın profesyonel yapmaya çalışıp görüntüleri falan bunları daha kolay yapmak, daha sık sizinle olmak için aboneliğinizi, izlenmelerinizi bekliyorum. Her dakika benim için değerli. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yine görüşmek üzere.